Tamam. Ee, kimsiniz? Telefon hattındaki kişi kız kardeşimizsin.
Evet.
Alo.
Evet Didem Hanım. Alo.
Evet, dinliyorum.
İyi yayınlar Didem Hanım.
Buyur, dinliyorum. Merhabalar. Arya'nın kız kardeşisin. Adın Büşra Duymaz. Doğru mu?
Evet, kız kardeşiyim.
Tamam Büşra'cığım. Diyorsun ki benim kardeşim yas yasaklı madde kullanmadı. Ee, ben bunu bir bilgiyle söylüyorum. Kimseden duymadım.
Ee, tabii ki Didem Hanım. O bilgiyi de size açıklayayım ben.
Emniyet kaydı var.
O bilgi kız kardeşime iftira atıldığı için oldu.
Açıkla.
Bizzat ben de yanındaydım.
Kim attı iftirayı?
Kız kardeşime iftira attılar.
Eşim.
Atanı ben tanımıyorum.
Eşin.
Eşim eşim onların içi yok.
Atan kendisi kullanan biri.
Boşandı, boşandığın eşin.
Bilgisi yok. Evet.
O yasaklı madde ticareti mi yapıyordu?
Yok.
Kullanıyordu.
Alakası yok.
Kendisi kullanıyordu, sen kullandın, sana iftira attı.
Ya alakası yok. O konulara girmeyelim bak.
E kız kardeşin açtı.
Beni uğraştırmayın.
E kız kardeşin açıyor.
Bak ben tamam da düşüyor da açıklamasını yapıyor. Yani öyle bir şey diyor. Kullanmadı, anladın mı? Ya açıklamasını yapıyor.
Vallahi ben emniyetin kaydıyla konuşurum. Kullanmadığı bir şey emniyet o zaman.
E ben kullanmışsam benim ne işim var burada?
E bilmiyorum. Ne zaman oldu bu olay peki?
O zaman gelsinler götürsünler.
Ne zaman oldu bu olay?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne zaman oldu bu olay?
yedi sekiz senedir belki fazladır oluyor.
yedi sekiz senedir.
Belki fazladır da.
Önemli olan şu an temiz olup olmama.
Temiz ben gidelim. İstediğin yere gidelim. Her şeyi verim ben.
Çünkü bak ortada bir çocuk var.
Bak istediğin yere gidelim.
Didem Hanım ben bir şey söyleyeceğim.
Kanımı verim. Her şeyimi verim.
Ha, dava açarsa vermek zorundasın zaten.
Ben çocuğu alıyorum.
Evet söyle.
Ben çocuğu alıyorum. Yarın gidip dava açıyorum. Hiç kimse...
E, git aç aç. Allah aşkına.
Al, alacağım çocuk ben. O çocuğu ben doğdum.
Senin çocuğuna zaten şu anda ben bakmıyorum.
Didem Hanım o çocuğu ben mi doğurdum yoksa Murat'ın annesi mi doğdu?
Bak.
E, haklısın ama.
Senin çocuğuna, senin çocuğuna zaten şu an ben bakmıyorum.
Ben doğurdum, ben o çocuğa da sahip çıkarım. Murat da orada görsün.
Dur Arya'yı dinle.
Kaynanan, kayınbabam bakıyor.
O da haklı. Bak Arya da haklı.
Ben bakmıyorum.
Ben onu demiyorum.
Zaten onlar bana koymaz ki o çocuğu.
Tamam ben alacağım. Bak sen nasıl annesin?
Demek ki sen, demek ki sen kaynanana, kayınbabana güvenmiş.
Sen nasıl annesin? Sen annesin, beni anlayabilirsin tamam.
Ben sana ne dedim burada? İstediğin zaman ben olduğum sürece o çocuğun yanına gelip gidebilirsin. O çocuğu alabilirsin. Bak ben sana bu iyiliği de yaptım.
Telefon hattında bir ihbar var. Bir dakika Arya lütfen. Bak o anlamda diyor ki ben senin çocuğuna bakmayacağım.
Ama sen anlamıyorsun.
O, o anlamda şu, e, şu, şu haklı bak diyor ki sen de çocuğu bırakmasaydın, alsaydın beraber götürseydin.
Ya ona ben hak veriyorum.
O da diyor ki ben çocuğumu bırakmak istemedim. Tamam mı? Ne oluyor dışarıda? E, Murat nerede bu arada? Murat gelsin. Tam gelsin. Ben çocuğumu bırakmak istemedim. Babam e, işte bırak diye bana baskı yaptı. Zaten torununu görmeye de gelmemişti diyor. En son Sevda'nın attığı ihbarı bağlar mısınız arkadaşlar? Bir de bakar mısınız? Çek eder misiniz? Tamam bir bakın bakalım. Bir iddiada bulunuyor yani. Vallahi bilmiyorum. Afyon'da seninle ilgili ihbarlar geliyor. Vallahi gözünden bile tanıyıp ihbarlar getiriyorlar ya. Ya enteresan yani.
Gelsinler benim anlamak.
Hı? Peki ben ihbarı söyleyeyim mi? Afyon'da senin e, dolandırıcı olduğunu iddia ediyor. Onun eşinden bin beş yüz dolar para almışsın. E, çocuklarımı kaçırdılar yalanıyla para topluyormuşsun. İhbar böyle. Afyon'da.
Ha tabii tabii aynen.
Yalan mı bu?
Aynen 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 aynen.
Yani çocuklarımı kaçırdılar.
Hı hı hı.
bin beş yüz dolar da az para değil. Ama bin beş yüz doları yani sen, o niye vermiş? O da saçma yani. Ama Dolandırıcı olduğun ihbarları var. Niye böyle seninle ilgili ihbar? Çok mu düşmanın var?
Alakası yok. Afyon çevresinde genellikle ben kimseyi pek fazla tanımam etmem.
Ne zamandır orada yaşıyorsun?
Tanımam ki zaten ben.
Ne zamandır orada yaşıyorsun?
Nasıl anlamadım?
Afyon'da ne zamandır yaşıyorsun? Ne kadar oldu yani?
Afyon'a iki bin, iki bin on yedide geldim ben.
iki bin on yediden beri dört yıldır oradasın yani.
Evet. iki bin on yedide Didem Hanım. dört mü oluyor?
beş oluyor. Yok, e, altı oluyor.
Beş seneye geçti, altıncı seneye giriyor işte.
Altıncı, altıncı sene oluyor. E bayağı tanıyorlar o zaman sende seni.
Ben kimseyle bir alakam yok.
Bir yandan ihbarlara bakıyorum. Seninle gelen ihbarlar yağdığı için bir yandan gözüm de onlarda.
E, olabilir.
Matematik hesabı yapamadığım için kusura bakma ama emniyette kaydım var.
Normal bir şeydir. Çekemiyorlar. Hani bir şarkı vardır ya, çekemiyorlar bizi ama kıskanıyorlar.
Ya her şey bir yana Arya, on dakika içerisinde burada iki kişiye saldırdın.
Neden? Bu kadar agresif misin?
Yani saldırgansın, şiddet eğilimin var.
Ya hocam şimdi bak şimdi var ya.
Bunlar doğru şeyler değil.
Şimdi var ya kimse benim anneliğimi burada yargılayamaz. Bunu kimse yapamaz.
Anneliğine kimse bir şey demiyor. Osman Eren'i konuşuyoruz.
Buradaki biri yapsın bakalım bir.
Bak biz senin anneliğini Arya'cığım bana gözüme bak.
Yargıladı.
Arya bak
Ya
Bak yargıladı.
e, biz biz bak dün bize de diyorsun.
Ben ben onunla tarafı hiçbir şey sorabilir.
Sonuçta o çocukların neden olduğunu, neden yurtta olduğunu sorma hakkımız var.
Yok. Ona hakkınız yok.
Ha, istediğim soruyu sorabilirim.
Çünkü Osman Eren'e bakacaksın.
Yok.
Bana soru kısıtlaması mı getiriyorsun?
Yok. Yok.
Ha, istediğin, istediğin soruları çünkü bir tane çocuğa annelik yapacaksın yani değil mi?
So- sormaya hakkınız yok. Sormaya hakkınız. Sormaya hakkınız. Ya ben sana ne diyorum?
Hı.
Tamam ben evet ama onu kaynağım, kayınbabam bırakmaz zaten bana
E işte
E, o zaman senin
normalde.
ben de onu diyorum.
çocuğuna kim annelik yapacak?
Onlar başında olacak
annem,
E, ama sen
zaten.
annem babam bakıyor.
videoda videoda cici anne cici anne diyorsun Arya için.
Tamam dedim.
Siz evlenince nerede yaşayacaksınız?
Evimizde.
Annenle babanla.
Evet.
E sonuçta o çocuk yine sizin yanınızda olacak. Yani senin yanında olması normal ama senin
Didem Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika.
yanında olmasını ben de çok doğru bulmuyorum Arya'cığım.
Neden acaba?
Kusura bakma.
Acaba neden?
Şiddete eğimlisin.
Sorabilir miyim?
Şu anda bile ortalığı inanılmaz karıştırdın. Yani hiçbiri doğru değilse
Vallahi en azından ben şuraya çıkıp da iki gözyaşı döküp de yani ben babam bunu yaptı onu yaptı demiyorum.
seksen milyon ilki.
Rezil etmiyorum ben.
Benim
buraya çıkıp da yüzünü açmıyorsun.
En azından ben hakkımı
Sen, sen onu yaptın ya.
sana bir şey söyleyeyim mi?
savunuyorum.
Sen onu yaptın bak.
En azından ben hakkımı savunuyorum.
Yap, ben biliyor musun? Bir şey söyle.
Murat bir dakika.
Ben ben
İnsan yaparsın. Tamam.
kızım karakol
Bir defa şikayet ettim. Sen bana sus diyemezsin.
yüz defa etti. Yüz defa
Ağzına
Tamam düzgün konuşun.
etmişmişmiş.
sus bak. Sen de da ki
Ha, tamam sakin.
Benim bir
herkese
Sakin ol Murat. Sakin ol.
konuşturma bunu.
Sakin ol.
Sen buraya gelmişsin, oturmuşsun boş yapıyorsun.
Tamam Belkıs'a sakin ol.
belli oluyor.
Cevdet'i bir çağıracağım. Sakin olun lütfen. Cevdet bir gelsin. Burada mı, hazır mı Cevdet? Belkıs'ın hayatında o kadar çok kişi var ki maalesef olmuş ki. E, şimdi biz Cevdet'in kızıyla röportaj yaptık.
Normaldir.
Kızıyla konuştuk.
Olur. Geçmiyor.
Öte yandan e, şeyi de
Gelecek o.
Ne yapayım?
götürdük. E, pardon, e,
Sıkma bak beni burada.
Devlet oturacak buraya.
Belkıs'a bir sakin olun. Belkıs'ı da aldık götürdük. Evleri de gezdirdik.
Benim kolum ha, acıyor.
Onların hepsini ekranlarınıza getireceğiz.
Koluma ha,
Koluna vurdu, saldırıyordun, tuttular seni canım.
Ne bileyim.
Allah Allah yani sürekli insanlara.
Yok, alakası yok.
Kalmak istemiyor musun? Arya yüzünü açacak mısın, açmayacak mısın, kalacak mısın? Yani bak yüzünü aç madem bu kadar temiz bir kadınsın, aç yüzünü kızım.
Açmıyorum.
Açmıyor musun?
Zorlama, zorlama.
Hadi çık, çık dışarı.
Çıkarım.
Çünkü ben de senin bu ihbarlardaki gibi dolandırıcı olma ihtimalini güçlü görüyorum yani. Hadi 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 çıkarın şunu. Sinir krizimi geçiriyor, ne yaparsa yapsın. Sen bu çok kadına nasıl çocuk baktıracaksın?
Yok ablacığım. Bu yok, dövmez ablacığım bu.
Seni de döver, çocuğu da döver.
Ben
Ha Allah.
Dövmez ablacığım.
çocuğumu alırım. Ben
Seni de döver.
Dövmez.
mahkeme açar çocuğu alırım.
Tamam.
Alamazsın.
Alırım.
Seni de döver, çocuğu da
Yok
Ben her şeyi
döver.
ablacığım.
alırım.
Sonra sen bir de alo dersin. Alo Didem Hanım, bu kadın beni dövdü diye beni de aramazsan ben de Didem diyeyim. Göreceksin bu kadın seni döver yani. Gel Cevdet.
Çocuğu alırım mı?
Çıkarın şunu dışarı ya. Allah'ım ne olduğu belli değil ya.